Arabistan Lübnan'ın Riyad Büyükelçisi'ni sınır dışı etme e, kararı almıştı e, biliyorsun.
Evet.
E, o süreç var. Peki nedir bu durum? Nasıl değerlendiriyorsun? E, seni dinliyoruz.
Ya şöyle bir şey var. Önce meseleyi anlatalım. Çünkü çok ani oldu bu. Ee, neden? Çünkü Suudi Arabistan bir işte önceki akşam mıydı? Ee, bir haber geldi. Ee, Suudi Arabistan Lübnan Büyükelçisi'nin e, yani Lübnan'ın Riyad Büyükelçisi'nin e, kırk sekiz saatte ülkeyi terk etmesini istedi. Ve kendi büyükelçisini, yani Beyrut Büyükelçisini de istişareye çağırdı. Ee, hemen ardından tabii işte Bahreyn ve diğer ülkeler de geldi. Kuveyt gibi ülkeler de geldi. Yani onlar zaten Suudi Arabistan'ın baskısıyla hareket eden ülkeler. Dolayısıyla e, o, o beklenen bir adımdı. Peki mesele ne? Mesele George Kurdahi diye e, bir enformasyon bakanı var. E, Suudi Arabistan, şey, e, Lübnan'ın. Bu yeni kurulan hükümette tabii.
Lübnan.
Yani bu Eylül ayında kurulan hükümet vardı ya Necip Mikati Başbakanlığında.
Evet.
Oradaki enformasyon bakanı bu adam. Ve bu adam, e, bu arada şey var. Yani öncesinde sadece gazeteci birisi bu. Birçok televizyon kanalında Lübnan'da e, şey yapmış, e, gazetecilik yapmış. Hatta bir ara bir kanalda Kim Milyoner Olmak İster yarışması var ya, onu bile sunmuş bir adam.
Evet.
Fakat bu kişi on Eylül'de yapılıyor ataması. on Eylül'den önce bir televizyon programında kendisine şu soruluyor. Yani siz Husileri Hizbullah gibi mi görüyorsunuz diyor. Yani Husiler dediğimiz e, bu arada Lübnan'la e, e, Suudi Arabistan Yemen'de bir savaş devam ettiriyor. Ve e, Yemen'de Husilerle Suudi Arabistan savaşıyorlar. E, öncelikle tabii. E, ve tabii bununla ilgili e, konuşurlarken e, bu kişi de yani George Kurdahi de diyor ki o zaman, o zaman bir gazeteci daha ve diyor ki e, ben tabii ki Hizbullah'a benzetiyorum çünkü Husiler kendi vatanlarını koruyorlar ve Suudi Arabistan e, saldırılar düzenliyor ve bu saldırıların sona ermesi gerekir. Aynı zamanda işte bu Suudi Arabistan orada işte evleri, işte insanların mülklerini, kasabaları, şehirleri e, bombardıman ediyor. Dolayısıyla bunların sona ermesi gerekir diyor. İşte birkaç gün sonra.
Yani tabii bu arada bu arada UNICEF'in bir açıklaması vardı. Yemen'de iki bin on beşten bu yana e, öldürülen ve sakatlanan çocuk sayısı da on bini geçmiş. Onu da söyleyelim.
Tabii şöyle bir şey var. Ee, Yemen aç, açlıkla karşı karşıya. Yani çocuklar e, ağaç yaprağı yiyorlar Yemen.
Ya bunlar efsane değil. Gerçekten ağaç yaprağı yiyenler var. Yani bunların fotoğrafları, videoları falan vardı. E, dolayısıyla bu, bu yapılan ne? Şimdi Yemen'de şöyle bir şey var. İşte e, Husiler e, bir şekilde iktidarı ele geçirdi. Daha doğrusu ülkenin bir bölümünü, başkent Sana başta olmak üzere ki en önemli yer, e, orayı ele geçirdiler. Ve sonrasında işte Ali Abdullah Salih vardı. Daha öncesinde e, işte bir e, Yemen'de hani işte darbe oldu, iç savaş çıktı, ikiye bölündü, tümenler düzeyinde ordu ayrıldı vesaire gibi bir takım haberler vardı hatırlayacak olursak. E, şimdi bu, bu kişi de Suudi Arabistan'ın adamıydı. E, sonrasında bunun bir yardımcısı şimdi e, coğrafik olarak e, Yemen'in büyük bir bölümüne hakim ama nitelik olarak baktığımız zaman Husiler Sana'yı ele geçirmiş durumdalar. E, ikinci en önemli merkez Aden diye bir, bir şeyde, e, okyanusa bakan bir e, liman şehri var. E, orada da e, daha önceki ikiye bölünmüş olan bir Yemen vardı bir zamanlar. E, yani sosyalist Yemen vardı. O coğrafyada da e, orada bir başka geçiş konseyi adı verilen bir konsey var. Ve onlar da mesela orada e, eski cumhuriyetlerini e, canlandırmaya çalışıyorlar. Yani sosyalist anlayışla değil ama eski cumhuriyeti e, canlandırmaya çalışıyorlar. Ve böyle bir karışık durum var. Ve Suudi Arabistan e, sürekli işte bu arada uluslararası bir koalisyon oluşturmuş durumda. Yani birçok ülkeyi yanına almış durumda. Ve sürekli şeye e, işte Husilerin bulunduğu bölgeye, işte Sana başta olmak üzere e, saldırılar düzenliyor. Ve bu nedenle gerçekten de e, işte düğünler, okullar, konvoylar, her şey bombalanıyor. Ve insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Şimdi Suriye'de olanları e, Türkiye'de mesela işte çok büyüten, köpürten medya, dünya medyası aslında aynı ikiyüzlülüğü gösteriyor her zaman için.
Aynen dediğin gibi.
E, medya Yemen'de ne olup bittiği konusunda insanlara hiçbir şey anlatmıyor.
Çok somut, somut, evet.
Çünkü Yemen uzak. Yemen uzak. Ki bir zamanlar biz e, Yemen'e e, hani silah gönderiyorduk. Silah gemilerimiz yakalandı Yemen'e. Yani düşünebiliyor musun Recai Aksu? Yani oraya da karışmaya çalışmıştık aslında. E, fakat sonradan işte birkaç gemi falan yakalanınca hani şey oldu. E, mesele kesildi Türkiye açısından. Ama e, şu var. Mesela Suudi Arabistan'la Türkiye'nin arası bozulmadan önce Türkiye hiçbir şekilde Yemen'den bahsetmiyordu. Ne zaman ki Suudi Arabistan'la gerginlik oldu, e, hemen Yemen'i hatırlayıverdik. Bu işte İ H H vesaire gibi takım e, Türkiye'de yardım kuruluşu adı altında faaliyet gösteren örgütler var ya. Bunlar e, hemen işte Yemen'e yardım gönderiyoruz, götürüyoruz, Yemen ama çocuklar ölüyor vesaire gibi şeye başladılar. Propagandaya başladılar. Yani Yemen böyle bir yer. Şimdi buraya yönelik olarak
İyi, iyi de peki burada çok önemli bir gelişme de var. Yani Yani e, Necip Mikati diyor ki yani başbakan e, yani diyor ki ya bu özellikle diyor kendi görüşlerini e, yani bizim kabinenin görüşünü yansıtmıyor diyor. Ama adam da doğru söylüyor yani e, gazeteci yani niye söylemedi?
Öyle. Şöyle, gazeteciyken, zaten gazeteciyken bunu söylüyor. Ee, ve sonrasında da adam bakan olmuş. Şimdi bakanken böyle bir şey söyler mi bilmiyorum. Yani çünkü sonuçta bir hükümetin içinde yer alıyor ve işte hani Necip Mikati burada doğru söylüyor aslında. Adam kendi görüşünü dile getirmiş zamanında. Yani e, şimdi bu hani bunu söylese ben işte bir başbakan olarak ne bileyim buna itiraz ederim, etmem ya da işte Lübnan'ın Dışişleri Bakanı var.
Ülke ülke çıkarları falan filan der belki, ne bileyim yani.
Tabii ki, tabii ki yani onu söyler. Ama e, arkasına aslında bu meselenin e, hani hep konuşuruz ya Orta Doğu'da aslında bir takım olaylardan bahsederiz ama esas sebep hiçbir zaman için e, kaybolmuş değil. Yani emperyalizmle işbirliği yapanlar, buna karşı olanlar. Bu kadar.
Çok somut.
Yani bunun, bunun çok alt başlıkları var.
Evet doğru. Doğru.
Siyasal olabilir, dinsel olabilir, bir, bir, bir sürü alt başlığı var. Ama böyle bir şey var. Şimdi burada e, şey e, Suudi Arabistan e, Dışişleri Bakanı e, diyor ki e, ben e, yani şeyin bu krizin diyor arkasında aslında Hizbullah'ın Lübnan'daki hegemonya e, anlayışı vardır. Ha nereye geldik? Nereye geldik? Lübnan'la ilgili olarak işte hep anlatıyoruz ya Lübnan anlattığımızda. Yani bir Hizbullah var. Bir de diğer tarafta aslında şimdi, şimdilerde işte tamam Necip Mikati Başbakan ama Hariri tarafı var. Ya Hariri Suudi Arabistan'ın adamı. Yani hani hiçbir şekilde kendisinde itiraz etmediği bir şekilde yani Suudi Arabistan'ın adamı. Dolayısıyla bu on dört Mart e, şeyi e, koalisyonu şeyde e, Lübnan'daki hareketi daha doğrusu e, Suudi Arabistan'la birlikte hareket ediyor. Yani Lübnan'da Suudi Arabistan'ın da parmağı var. E, yani işte başka bir takım ülkelerin olduğu gibi. Dolayısıyla Suudi Arabistan için Hizbullah e, çok büyük bir düşman. Çünkü Hizbullah orada Suudi Arabistan çıkarlarına da e, karşı geliyor. Yani daha doğrusu Suudi Arabistan'ın e, Lübnan'da e, hakim olmasına karşı da geliyor. Bu nedenle Hizbullah zaten aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin, Almanya'nın ve işte diğer Batı ülkelerinin bir şekilde hedefe koyduğu bir e, örgüt. E, İsrail zaten sürekli hani savaş savaş halindeler Hizbullah'la. E, Suudi Arabistan İsrail'le ilişkilerini e, gel, geliş yani resmi olarak değil ama geliştirmiş durumda. E, dolayısıyla e, Suudi Arabistan'ın böyle bir çıkışta bulunması tesadüf değil. Ha, bu arada şu da var.
Mesela e, önceden yapılmış olan bir açıklamayı Suudi yetkililer yeni mi gördüler? Hayır. Demek ki ne, ne gerekiyor? E, diplomaside işte hani bir bahane gerekiyor. E, ve bu bahane şu anda bir gerekçe gerekiyor. Gerekçeyi bulmuş durumdalar ve hemen şeyden, e, Lübnan'dan ithalatı da kesti. Diğer ülkeler de aynı şekilde. Bir ara hatırlarsan Recai Aksu, hepsi birden e, Katar'a yüklenmişler.